Adamların ilginç olaylarından biri şöyle abi, geliyorsun ayağına gaza basar gibi basıyorsun, su çıkıyor.
Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
En sevdiğim yönlerinden biri bu oldu. Meksika'da, Kolombiya'nın ilginçliğe de var ama hadi bakalım.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle.
Dünyaca ünlü yedi tane en büyük piramitler. San Andres Cholula, Meksika'dan selam olsun dostlar. Dünyayı keşfetmeye, gezmeye devam. Burada rehberim. Çok güzel bir tur yapıyorum. Umarım sizler de gelirsiniz. Kanalıma da destek olmayı unutmayın. Yorum yapın, paylaşın. Keyfinize bakın, eğlenin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hadi bakalım, demede kalın.
Nombre,
Sí, mi nombre es Kutay Birkan, soy turco. Y bueno, y
sí, queremos que, bueno, tenemos que vienes vestido de blanco, hoy inicia el verano. Queremos saber, pues, tú cómo le haces para recargarte de energía.
sí, bueno, yo tengo eh, buena energía, siempre me levanto con, con la música de latina. Yo soy turco, pero escucho música latina, entonces cuando me levanto siempre movimiento, hago el ejercicio, también como bien, entonces salgo con buena energía para la calle, porque me gusta dar la buena energía también. Siempre tengo también a piedras que me compra mi esposa y las piedras que compramos aquí ayer en, en la feria. Entonces, sí, así.
Oye, ¿por qué decidiste venir a esta pirámide el día de hoy?
Sí, pirámides más grandes del, de, más grandes del mundo, siete pirámides están aquí, entonces nos quería venir, quería tener su energía también, es una historia muy grande y México es un país muy lindo también, por eso venimos.
Ok, ya por último, ¿algún ritual que tú haces para traer la buena vibra a la vida?
Bueno, la verdad es que mi esposa sabe las cosas más que yo, si quiere grabar ella también, entonces, y yo no sé ritualmente las cosas mucho, pero siempre me levanto con buena energía, hago ejercicio, eso me da mucha energía y la música latina también. Y me gusta mucho el español. Yo tengo un canal de YouTube también, se llama Panaturco. Si quieren mirar, también do, de, doy clases de turco, explico también a países y voy a explicar también a México, por eso venimos también para grabar varios videos y explicar bien, porque quiero que mis paisanas conocen bien el México. Sí.
Perfecto, eso sería todo. Muchas gracias.
Muchas gracias. Böyle tipik tatları var. Çok değişik böyle cevizli şeylerden, meyvelerden. Ben de çok açıklayamayacağım acılı şeyler var böyle mesela. Hem tatlı hem acılı şeyleri çok seviyorlar. Susamlı böyle kuskuslu şeyler var. Böyle meyvelerden yapıyorlar. Mangodan yapmış mesela. Üstünde bir ton acı var abi. Toz biberleri görüyorsunuz zaten. Renkli renkli birçok şey var. Ben de bunu aldım. Obleas diye bunların gofreti içinde böyle keçi sütünden yapılan bir tatlı var içinde. Çok güzel. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Bezzem de takılıyor telefonda. Böyle piramitlerin yanında tipik şeylerin satıldığı pazardayım. Yok yok. Bir yandan müzik, bir yandan şeyler.
Tabii ki turistik olan yerlerde hediyelik eşyalar her zaman pahalı olur. Abartıyorlar. Yani elli kuruşluk şeyi üç dolara dört dolara satıyorlar. Biz de yani zaten Amerika piyasasını biliyoruz. Bilmesek neyse. Bir sefer iki olur. Üçüncü seferde yemeyiz. Hayırlı işler. Adamların turistik yerlerdeki pazarları böyle şapkaları var, şeyleri var. Tişörtleri hep şeyleri, mayalara bak. Maya haritası. Değişik değişik renkli renkli güzel şeyleri var. Her ülkede benzeri şeyler aslında. Ülkenin kendi coğrafyasına göre olan tarihi şeylerini yansıtıyorlar. Şöyle dondurma vardı, daha demin yedim, güzel değildi, hoşuma gitmedi. Karşıda piramitler. O en tepede görünen kilise yukarıdaki. Şöyle göstereyim. Onun altı yedi tane piramitler var. Dünyanın en büyük piramitleri burada. Vay vay vay. Hediyelik eşya dükkanına girdim ve çekim yasak dedi. Bilginiz olsun, biraz hızlı geçeceğim. Kameram küçük, elimde pek belirmiyor. O yüzden hızlı hareket ediyorum. Kusura bakmayın lütfen. Grande mercado. Voy a grabar súper rápido porque en la entrada me dijeron que no se puede grabar. Entonces estoy grabando secreto para que sepan. Adamlar böyle pazar yapmış. Çok güzel duruyor. Dünkü piramitlerin yanında yediğimiz yemekleri çok beğendik. Tekrardan geldim buraya. Şöyle güzel konteynerlar diye bir mekanlar var. Onların önünde dedi. Geldim, evini de buldum. Şimdi size gösteriyorum mekanı. E, evden satış yapıyorlar böyle. Deliciosas gorditas quesadillas, picadillas. Çok harika. Şöyle konteynerler var. Konteynerlerde yemek satıyorlar ama burada akşamları açıyorlar genelde. Bugün bir de pazartesi zaten. Çok böyle şey değil yani. Dondurmalar var hatta, dur. Onu göstereyim size, palet dondurmalar şöyle. Evi süslemişler böyle işte kendi dini şeylerine göre. Teyzem burada böyle yapıyor böyle. Hı. Şurada da pişiyor. Altta kömür. Coşkuyu veriyor. Böyle sıkıyor. Çiçekler var, şeyler var. Şu çok inanılmaz güzel tadı var. Bu da mısırdan yapılıyor. Eziyor böyle dümdüz. Benim sevdiğim örgü peyniri gibi aynı. Şurada da acısı var, muhteşem. Kırmızı da acı. Zaten her şey, bütün soslar acı burada. Böyle güzelce pişiriyor. Coşkuyu vereceğiz birazdan. Alıyor böyle. Bizim sıkmacı teyzeler gibi Adana'da. Sıkmayı da özledim tabii. Onun da yeri ayrı ya, başka ya. Ayranla da ne gider şimdi misiste.
Atıyor böyle. Toprak ocağı üstünde böyle pişiriyor. Çatlamış hatta ama olsun. Altta da böyle kömür, tam Adana işi. Hayırlı işler. Geldi aslan parçası böyle. Uf, şuna bak, çok güzel duruyor. Böyle peynirler, soğanlar. Şöyle bu mısırdan sonra böyle mantarından böyle kesiyor. Tam Adana işi. Sıcak sıcak, taze taze böyle. Bayılıyorum taze yemeklere. Ocakbaşı böyle teyzem benim be. Allah'ına kurban. Eğer oldu da Latin Amerika'ya geldiniz, canınız puding çekti, natilla diyorlar. Bakkaldan aldım. Şöyle paketliydi. Paketi açtım, lastiğinden çıkardım natilla. Çantamı da aldım. Doldurdum meyveleri, gidiyorum eve. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Abi yolda tesadüf. Şöyle bir ağaca rastladım. Renkler sanki değişiyor ışıklardan dolayı. Enerjitik bir ağaca <laughs> benziyor. Vay be. Çok güzelmiş. Böyle bir parkta yürüyorum. Misafirliğim, misafirliğe davetliyim. Bekliyorlar. Meksikalı bir aile, bakalım. Gidebilirsem süper olacak. Parkta böyle piramitlerin yanında köpeklere bak abi. Vay vay vay, bakışlara bak. sekiz tanesi böyle aslan parçaları yatıyor. Hayırlı işler. Bakmayın öyle, ben kaçar gençlik. Panaturco'yu takip edin. Hadi bakalım.